E, seçimden gidelim. E, çünkü e, seçimlerde de e, böyle adayların enteresan enteresan e, tavırları var. Turgut Altınok'a götüreyim ben size Ankara'da. Hayat onlara güzel demiş. Üflerse görürsün demiş Gökmen. E, Allah'tan korksa yapmazdı zaten demiş. Turgut Altınok, yani ben e, kelli felli bir insan olarak görüyordum kendisini. Ne var ki e, kendisi de bu siyaset çarkının içerisinde aslında diğerlerinden çok da farklı değil. Ha tabii ben iyi bir insan olabilir Turgut Altınok ama e, e, bayrağını taşıdığı zihniyeti bildiğim için kesinlikle gidip bu zihniyete oy vermem. Adam ne kadar iyi olursa olsun. Şimdi e, yine böyle Ankara'da dolaşıyor. Hazır cevap bir insan değil, çabuk sinirlenen bir insan. Tebessümü var suratında ama anladığım kadarıyla çabuk da sinirlenebilen, o tebessüm ettiği yüzünün arkasında aslında e, hızlı cevap verebilen, hızlı düşünebilen bir insan değil diyebiliyorum. Dolaşıyor. Dolaşırken karşısına bir vatandaş çıktı. Vatandaş çıktı ve yani çok da basit bir soru sordu. Ahmet şimdi onu hazırlıyor zannedersem, değil mi Ahmet? Hazır. Soru şu: emeklilere niye şimdi zam yap, yapmıyorsunuz? Emeklilere niye şimdi zam yapmıyorsunuz diye bir soru sordu. Bir izleyin bakın nasıl cevap veriyor.
Şimdi emeklilerle ilgili yardım yapacağınızı demiştiniz ya.
Evet.
Şimdi AK Parti biliyor emeklilerin durumunu. Ona göre dedi. Niye şimdiden yapmıyor merak ediyorum. Yani seçim mi olması gerekiyor?
Tamam. Diyoruz ki bu yeterli değil, beş bin lira vereceğiz.
Peki seçim mi olması gerekiyor emeklilerin bu durumu olması için?
Keşke devlet vereydi, belediye değil de.
Büyükşehir kimden alıyor abi? Hükümetten geliyor. Nereden? Babasının cebinden gelmiyor. Başka türlü olsa emekliler bu ülkede maaş alamazdı. Bak sana söyleyeyim. Başka bir iktidar olsa. Maaş var ya, maaşlar ödeyemez kimse.
Aa başkana.
Provokasyonu bırakalım şimdi.
Bak, provokasyonu bırakalım diyor. Yani bir, Turgut Bey, bir kere yanlış bir iletişim içerisindesiniz. Böyle bir iletişim olmaz. Siz orayı hala da Keçiören falan zannediyorsunuz. Siz Ankara'nın temelinden herkesle, Keçiören'in sevilir mi sevilmez mi bilmiyorum tabii. Onun bir çalışması yok bende. Ha, yani e, iki, Ankara'nın genelinden oy almak zorundasınız. İletişim dilinizi bir kere değiştirin. Sinirlenemezsiniz. Bu ülkede emekliler dipte yaşıyor. O adam on bin lirayla geçiniyor belki. Eski bir emekli belli. Aa, aa diyor. Yani olsa diyor alamazsın, alamazsınız diyor. AK Parti iktidarda olsaydı diyor. Nereden biliyorsun? AK Parti olmasaydı belki bir başka iktidar olsaydı çok daha iyi yönetiliyorduk. Liyakatlıydık belki. Belki dış güçler bu kadar bizi esir almamıştı. Bu kadar esaret altında belki değildik. Madenlerimiz bu kadar, belki dağlarımız bu kadar delik deşik edilmiyordu. Şimdi bu birincisi. İkincisi soru sormak. Yani soru sormak bile bir artık provokasyon oldu ya. Soruyu bir adam soruya tahammül edemiyor e, Turgut Bey ve bunu provokasyonlukla e, şey yapıyor, nitelendiriyor. Hani hadi anladım, eylemlere izin verilmiyor, Özür dilerim, ne bileyim protestolara izin verilmiyor ama adam soru soruyor sana ya. Adamın bir, bir derdi var, dinle. Ve onu emekli adamı, altmış beş yetmiş yaşındaki adamı provokatörlükle suçluyor. Ve en önemlisi sanki hükümet kendi parasını dağıtıyor. Benim paramı dağıtıyor ya. Sen ne diyorsun? Benim paramı dağıtıyor Turgut Bey. Sen daha onun farkında bile değilsin. Farkındasın da ama söylemiyorsun. Adam da doğru söylüyor. Neden seçim bekliyorsun diyor. Şimdiden dağıtsın devlet diyor. Devletin parası, hükümetin parası yoktur. Devletin parası. Sizin kendi paranız değil o. Orada vereceğiniz beş bin lira bu ülkenin seksen dört milyonundan toplanan vergilerle ödeniyor. Siz bunu biliyorsunuz ama bile bile insanların gözünün içine baka baka yalan söylüyorsunuz. Devlet hükümetin parası değil, bizim paramız. Ve adam da çok doğru bir şey söylüyor. Neden seçim bekliyorlar diyor. Versinler şimdi. İşte bu gibi insanlara da bence prim vermemek gerekiyor. Ama otuz bir Mart'ta tabii göreceğiz. Bu insanlar prim yapıyor mu, yapmıyor mu? Ee, bunların hep, hepsini görmüş olacağız. Geldik. Ee, bir de e, şimdi şunu geçtik. E, Bandırma'daki adayı atıyorum. O terbiyesiz bir aday zaten. Hiç vermeye bile gerek yok. Bir işaret yapıyor. Terbiyesiz kişi Bandırma'nın e, adayı. Bu kişinin ismi de ne diyeceğim? En azından ismini teşhir edelim de AK Parti Bandırma adayı Cemal Öztaylan. Seçmene hareket yapıyor ya. Bildiğin o sokak hareketi vardır ya çocukların yaptığı. Heh, o hareket, el hareketini yapıyor. Maalesef öyle. Şimdi ekonomi